Şimdi Gaziantep'e gideceğiz. Depremin yaralarını sarmak istiyor depremzedelerimiz ama olmuyor maalesef. Furkan Apartmanı davası vardı. Sonuçlandı ve depremzede aileler hala adalet arıyor.
Yazıya bak, yazıya. Yazıya bak. Adalet yok. Adalet yok. Sizin yüzünden mezara gidemiyoruz.
Duruşmadan çıkan kararla dayanamadı, yere çöktü, dakikalarca ağladı depremzedeler. elli bir kişinin can verdiği Furkan Apartmanı davasında kolon kestiği iddia edilen üç sanığın serbest bırakılmasına karar verdi mahkeme. Bir buçuk yıldır depremin acısıyla yaşayanlar sinir krizi geçirdi.
Adalet burada, burada. Adalet insanların vicdanıdır. Adalet burada, burada. Burada değil. elli bir canımızı geri verin.
Kolon kesilmesine beraat verdi.
Bizim evlerimiz bugün bir kez daha yıkıldı.
Gaziantep'in Nizip ilçesindeki Furkan Apartmanı altı Şubat depremlerinde elli bir kişiye mezar olmuştu. Binanın iki müteahhiti firari. Furkan Apartmanı davasının yedinci duruşmasında kolon kestiği iddiasıyla yargılanan üç sanık beraat etti.
dört tane rapora ve kolon kesilme tespitine rağmen üç kişiye beraat kararı verdim diyor.
Firari sanıklar Abdullah Devrim Sever ve Hasan Hüseyin Sever'in dosyaları ayrıldı. Sadece fenni mesul Yılmaz Şahin Yurt yapan on altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Diğer üç sanığın serbest kalmasına depremde hayatını kaybedenlerin aileleri tepki gösterdi.
Herkes akşamleyin babasıyla anasıyla yemek yiyecek. Ben kiminle yiyeceğim?
Bu dava sadece sizin için değil, bütün deprem dosyaları için aynı zamanda aynı öfkeyi doğuracak bir dava.
Hakim buraya gelsin, sebebini söylesin. Altı saniyede bir bina nasıl çöker?
Öfkeyi yatıştırmak için özel tim geldi Adalet Sarayı önüne. Polis adeta etten duvar ördü. Duruşmadan büyük hayal kırıklığıyla çıkan depremzedelerin tekrar adliyeye girişleri engellendi.
Kendi hizasını bu genişletmek için kestiler.
Bir taraftan kolonun kesildiğinin araştırılmasıyla alakalı komisyon kurulmasına karar veriyor. Diğer taraftan onun dışında herkesi serbest bırakıyor. Yani burada müthiş bir çelişki var.
Furkan Apartmanı'nda yakınlarını kaybedenler dosyayı istinafa taşıyacaklarını söyledi.
Hem istinatta hem Yargıtay'da hem de Adalet Bakanlığı'nda tekrar tekrar mecliste gündeme getirerek bunların bu şekilde ortadan kaybolmasına asla müsaade etmeyeceğiz.